Evet, yedinci soruya geçtik. Bir beyaz eşya mağazasında satılan bir televizyon için iki farklı satış seçeneği sunulmuştur. Birinci seçenek satıcı için daha karlı olduğuna göre televizyon taksitleri birinci ve ikinci seçenekte aynı sayıda olacak şekilde en az kaç aylık taksit olabilir diyor. Satıcı için daha karlı olması demek ödemenin yüksek olması demek. Ödeme yüksek olduğunda satıcı daha çok kar elde edecektir çünkü. Öyleyse birinci seçeneğin daha büyük olması gerekiyor. Ee, hemen tabloya bakalım. Birinci seçenekte altı yüz seksen lira ön ödeme yapılıyor. Aylık yüz on lira taksitlerle e, satış yapılıyor. İkinci seçenekte dokuz yüz lira ön ödeme, aylık doksan lira ödemeler halinde e, tamamlanıyor satış. Kaç aylık olduğu belli değil. O yüzden x diyoruz. X ayda. Her ikisi için de aynı şey geçerli. Birinci seçenek için altı yüz seksen artı yüz on x toplam ödeme yapılacakken ikinci seçenek için dokuz yüz artı doksan x ödeme yapılıyor. Birinci seçenek daha karlıydı, yani daha büyüktü. Şimdi bilinmeyenler bir tarafa, bilinenler diğer tarafa olacak şekilde düzenliyoruz. yüz on x eksi doksan x büyüktür dokuz yüz eksi altı yüz seksen. yüz on x'ten doksan x'i çıkarırsak yirmi x kalır. yirmi x büyüktür. dokuz yüzden altı yüz seksen çıkarsa iki yüz yirmi olur. Her iki tarafı da yirmiye bölersek yirmiler sadeleşti. X büyüktür. Sadeleştirdiğimizde on bir olur. Ee, en az kaç aylık taksit yapılabilir diyor. on birden büyük olacak. on birden büyük olacağına göre A'yı eledik, on biri eledik. on iki de olabilir, on üç de olabilir ama en az dediği için cevabımız C şıkkı.